Arkadaşlar bugün sizlerle trolleyeceğiz abi arkadaşlar.
Troll değil, troll değil. Yanlış söyledi arkadaşlar. Siren kafayı gözlemleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, beni iyi izleyin.
Lan seni niye izliyorlar? Ben YouTuber'ım ama sen de benim küçük YouTuber'ımsın. Aferin sana. Neyse hadi gelin gidelim.
Hadi bakın beni izleyin arkadaşlar.
Kalkamadım.
Arkadaşlar beni izleyin.
Arkadaşlar şu sisli yerleri görüyor musunuz?
Arkadaşlar siz yerleri görüyor musunuz arkadaşlar?
Orada aşırı sisli bir yer var. Siren kafayı görmek imkansız. Buralarda da sisli yerler var.
Arkadaşlar bir tane siren kafa göremiyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şurada bir ayak izi var. Görünüyor birazcık.
Buradan Edremit yanından bir yağcı. Yağ satıyor.
Siren kafa yok.
Evet arkadaşlar, şu an çadırın içindeyiz. Göstereyim. Hot Wheels çadırı. Hot Wheels, yanlış söyledim. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi siren kafa gerçekte yokmuş. Bunu da deneyimledik ama siren kafa yasak bölgeleri sever arkadaşlar ve çok sisli yerleri sever. Yarınki videomda eğer yağmur ve sis olursa hemen hemen dağa gidip orada gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Orada gözlemleyeceğiz. Koray görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abimin kanalına abone olmayı unutmayın de.
Abimin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve bay bay.
Bay bay.